Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Barry hapishaneden kaçıyoruz ama yanında kim var?
Merhabalar. Merhabalar.
Kankişi var. Bunu tek tek başına çözmüyor. Yanında da bir arkadaşı oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada pembe ve şey var. Mavi renk var. Yani çok güzel. Yumruk atmayı sürdür. Bunlar ne işe yarıyor? Aa, bunlar da mı var? Dur ben hile yaparak giderim o zaman. Ben hile yaparak giderim ben o zaman. Uy, neden uçmuyoruz?
Ne kadar komik.
Aa, ben iyi oynayamıyorum. Bana ne oldu? Çünkü havalar soğudu ya arkadaşlar. Hemen düştüm. Hemen şuraya. Oha! Çalıştı! Oha! Oraya lazım değil. Böyle basarak. Ana gidemedi. Ama yine de gidebildi. Oha, çok işe yarıyor valla. Parkurlar benim için kolay olacak. Aa. Bay bay, ben kaçar. Oha, ne oldu? Bununla her yere uçabiliyoruz. Neyse biz şunu açalım. Ananı. Aa, aşağıdan bizi yakaladı ya. Biz nereye ışınlandık? Biz yanlış yere ışınlandık. Bir dakika. Sıfırla. Sıfırla. Hemen. Ananı geliyor. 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 Ana. Ya ben iyi oynayamıyorum. Ne oldu? Arkadaşlar ödevleriniz iyi mi? Bugün 2 Kasım yani. Çok zor. Vallahi sormayın. Uç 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 uç.
Gir. Biraz daha aşağı. Ananı! Ya! Beni nasıl tutuyor? Onu anlayamıyorum. Birazcık yüksel. Yüksel. Bastım. Oo, çok iyi bir oyun lan. Hiç oynamama bile gerek yok. Hemen bir şeyler kullanarak uçuyorum. Değil mi ya? Simiya, simiya, simiya. Fa la la la. Go. Böyle kazalım. Oh. Sen nereden çıktın lan? Şuradan şöyle E'ye basarak uçuyorum valla. Oh oh, rahatım ben valla. Rahat. Böyle. Ya yukarıda asılı kaldım. Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Bu ne? Oo. Bunları kullanmayayım bari. Wee. Valla sana gerek yoktu. Abicim.
Beyin bedava.
Abicim.
Beyin bedava.
Valla ben bir şey yapmadım. Kaç. Wee. Emin değilim. Tutunacak gibi değil. Ah, düşüyordum. Düşüyordum sonsuza. Ben kendim giderim oraya. 3'e basarım. 3, 3 nerede? Vallahi arkadaşlar ne güzel bir oyun lan.
Ben böyle giderim vallahi. Brrr, şimdi hop. Oraya tutunacak bir şeyim yok oldu için. Hoppala. Geldim. Whee. Havalara uçuyorum. 1, 2, 3. Whee. Oh, maşallah. Whee. Yuh. Oraya atlayacağım. Whee. Whee. Düşeceğim ya. Whee. <laughs> 1, 2, 3. Şuraya atlayacağım. Whee. Ona basmadan atladım. Whee. A. Whee. Öldüm ya. O zaman. Ah. Geçtim. Geçtim. Oyun gerçekten gerçekten şalek. Aa, ama ben hızlandım. Whee! Ben hızlandım ama. Neyse daha hızlı yaparım o zaman. Oyun baka girdi, baka baka baka, hemen şöyle. Şuraya tutunayım. Lan. 3'e basayım ben.
2,000 years later.
Danaları kapatıyorum diyeceğim. Hemen aşağı inelim şöyle. Hoppala. Çok eğlenceli. Çok. Şimdi bismillah. Oy. Ben de böyle geçerim. Ne oldu? Hiç vanaları kapatmama da gerek yok. Şurada oraya atlayacağım. Atladım bile. Oradan çok hızlıyım. Her an suyu yapabilirim. <laughs> E. Ana öldüm ya. Bir git ana. Bir dakika R. Sıfırlayayım bari. Takılı kaldım mı ben oraya? Takılı kaldım. Heh, takılı kalmadım. Ya, ha, düzgün oldu lan. Ana.
Hayır.
2,000 years later.
O zaman ben de böyle giderim. Lan dur. Dur lan. Dıt. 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 Şöyle 3'e basayım. E. E. E'ye basıyorum zaten. Ya ben neden ölünce buraya yapışık kalıyorum valla. Çok saçma. Şöyle. Sü, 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 şu. Ya. Ne oluyor bak. Bak. Gıt gıt. Şöyle bir bakalım. Hoppala beni yakalayamaz ki. Ya. Wee, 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 wee. Hoppala beni yakalayamaz ki. Beni ya. Ya. Ben burada çok kötüyüm. Ben burada çok kötüyüm. Vallahi çok kötüyüm. 1, 2, 3. Wee, wee, wee. Two. Wee, wee. Çok sıkıcı oldu. 17 leveldeyim biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Oklar bile kız erkek renginde olmuş. Baksanıza. Kız, erkek, kız. Atlama aşaması. Ne alaka? Dur. Merhabalar. Tamam da dur ben oraya al. Kendimi atacağım. Lan. Hoppala şöyle bir girelim. Adam her şey kendimi bununla koruyacağım.
Aa, ne oldu? Oha, aa. Bu hak ediyor bu arada, hak ediyor. Al, al sana, al. Neredeyim ben? Bak, öl lan. Öl, öl, öl. Aa. Bana bir şey olmasın lan. Yeter ki. Yapışıyorum bir yere. Şimdi bunu bırakalım. Şöyle hop atlayalım. Whee! Whee! Merhabalar. Uçuyordum ya. Açar mısınız lütfen kapıyı? Çıldırtmayın adamı. Ah. Whee! Hoppala, çok sessizim. Çok hızlı olacağım çünkü. Dikkat dikkat. Ramela-Roblox birazdan jet gibi uçacaktır. Uçsana. Jet gibi uçacağım. Ya uçmadım. Ama bana ne? Ananı. Ana! Niye? Evet arkadaşlar. Bitirdik. Bu psikopat şeyden kurtulduk. Kız ve erkek olan. Şöyle pat yükseklere çıkalım.
Galiba bitiriyoruz çünkü her oyun kaçış oynadığımda, yani bir polisten kaçış oynadığımda helikoptere binince oyun bitiyor. Vallahi bitiyor. Yes! Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Diğer videoda bay bay.